Bu arada konuklarımız da olacak ama öncesinde birkaç bilgiyi paylaşacağım sizlerle. O da şöyle ki, şimdi Beyrut'taki son durumdan bahsettik ya sizlere. Bu planın yıllar öncesinden kurulduğu ortaya çıktı. Planı Amerikan New York Times gazetesi adım adım anlattı. Peki nasıl kuruldu? Gelin birlikte bir bakalım. Grafiğimiz gelsin hemen. İsrail'in Truva atı planı. Truva atını zaten hepimiz biliyoruz tarihten, değil mi efendim? Bakalım. İsrail yıllar önce Hizbullah'a hedef almak için iki sahte şirket kurdu. Yani bu bugünün olayı değil. Aslında İsrail bu saldırıyı gerçekleştirmek için, dünyanın konuştuğu bu saldırıyı gerçekleştirmek için uzun bir süredir bu planı yapıyor. üç beş günlük bir plandan bahsetmiyoruz. İki sahte şirket kuruyor. Çağrı cihazları iki bin yirmi iki yazında Lübnan'a gönderilmeye başlandı. Bakın iki bin iki, iki bin yirmi iki yazından bahsediyoruz. İki yıl geçti aradan. Öncesini de katarsak neredeyse üç dört yıllık bir plandan bahsediyoruz. Sabırla beklemiş bugünü yaratabilmek için İsrail. Hizbullah'a satılan çağrı cihazlarına patlayıcı pentle bağlanmış piller yerleştirildi ve böylece plan aşama aşamada ne yaptı? Gerçekleşmeye başladı. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın cep telefonları kullanmayın mesajından sonra üretim hızla artırıldı. Kaynak bir kez daha söyleyelim, New York Times gazetesi. Neden önemli bunlar? Biliyorsunuz İsrail ile Amerika arasındaki ilişkiyi, özellikle Amerika'nın veliahtı konumunda Orta Doğu'da İsrail. Bu nedenle Amerika'dan gelen açıklamaların hepsi çok çok önemli. Yani biz şunu görüyoruz. İsma, e, İsrail üst üste bu iki saldırıyı gerçekleştirmek için otuz iki kişinin öldüğü ve binlerce kişinin yaralandığı bu saldırıyı gerçekleştirmek için uzun yıllar bunun planını yapmış belli ki. Peki biliyorsunuz ilk gün ne yaptık? Pager'dan bahsettik sizlere. Ne dedik? Bir çağrı cihazıydı. seksen doksan yıllar arasında kullanılan bir çağrı cihazıydı ve günümüzde artık yok olmayan bir sistem. Bu yüzden de sadece Hizbullah üyelerini kullandığını söyleyebiliriz. Ama gelelim telsizlere. Yani ikinci patlamaya, İsrail'in gerçekleştirdiği ikinci patlamaya ki orada da çok fazla ölü var ve yaralı var. Peki bu telsizlerin özelliği ne? Bunlar hala kullanılıyor efendim. Hatta Türkiye'de de var, her yerde var. Yani şu anda dünyada pek çok noktada görebilirsiniz bu telsizleri. Şimdi tabii ki parçalanmış bir halde ama e, normalini gördüğünüz zaman hepiniz tanıyacaksınızdır zaten. Peki özellikleri ne? Japon üretimi bir aletten bahsediyorum efendim. Türkiye'de satışı mevcut. Türkiye'de var. Özellikle hastanelerde kullanılıyor. Belki şahit olmuşsunuzdur. Hani doktorların böyle dıt dıt diye ötüyor ya acil durum belirten cihazları. İşte o cihazlardan bahsediyorum. Hemen hemen bütün hastanelerde, Türkiye'deki bütün hastanelerde olan o telsizlerden bahsediyoruz. Peki ne kadar güvenli sorusu aklımıza gelmiyor değil şimdi burada. Acil durum düğmesi var. O düğmeyi kullandığınızda işte e, durumun vahametini öğreniyorsunuz. Bu yüzden de acil servislerinde doktorlar kullanıyor.
on sekiz saatlik bir batarya ömrü var. Uzaktan dinlenebiliyor. Bu arada bu cihazların bir özelliği daha var. O da hareket ettiniz mi, durdunuz mu bununla ilgili bilgi veriyor. Yani eğer durdunuz ve olay yerine koşmadıysanız bunu da görebiliyorlar. Yani bunun sinyallerini de veriyor. Hareket ve e, duranlığı algılama kapasitesi de var. Fiyatı ne kadar diye sorarsanız iki yüz otuz altı dolar civarında söyleyebilirim efendim. Yani çok pahalı bir cihazdan da bahsetmiyoruz bu arada. Herkesin kolaylıkla elde edebileceği bir cihaz kendisi. Ee, ses iletişimlerinde şifreleme var. Yaklaşık da iki yüz kırk gram ağırlığında, yani küçük şöyle bir şeyden zaten belinize takıyorsunuz ve hemen hemen herkeste olan, tekrar söylüyorum, bir cihazdan bahsediyoruz. Haliyle bu dediğim gibi dünyayı korkutmuyor mu? Tabii ki korkutuyor. Üzerine konuşacağız bu yüzden. Çünkü Orta Doğu hemen yanı başımız, sınırımızda gerçekleşen olaylardan bahsediyoruz. Lübnan, Beyrut bizim Hatay sınırımıza Yayladağ ne kadar yakın? Yaklaşık iki yüz seksen kilometre civarında olması lazım. Yani hemen yanı başımızdaki bir olaydan bahsediyoruz. Peki o zaman kameralarımızı uzmanlarımıza çevireceğiz. Onlara soracağız merak ettiğimiz soruları. Efendim Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger ve siber güvenlik uzmanı Ersin Çahmutoğlu bizlerle birlikte olacak. Sayın Ülger ve Sayın Çahmutoğlu, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim. Sayın Ülger, sizinle başlamak isterim. Zira e, şimdi ne kadar güvenliği sorusu, güvenlikteyiz sorusu hepimiz için artık bir soru işaretine dönüşmüş durumda. Ya da İsrail acaba nerede duracak, duracak mı gibi sorular artık var. Şimdi e, İsrail bize şunu gösterdi. E, ben sadece diğer alanlarda değil, teknolojik alanda da çok e, büyük bir ivme kat ettim. Bu arada bir şey hatırlatmam daha var. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın biraz önceki açıklamaları çok önemliydi. Dedi ki Ürdün ve Mısır'da da savaş riski var. Netanyahu savaşı bölgeye yaymakta kararlı diyor. Ne düşünüyorsunuz?
Aa, şimdi evet, e, önceki gün, dün itibariyle e, Orta Doğu'daki çatışma yeni bir safhaya ulaştı, yeni bir aşamaya geldi. E, şimdi bir takım dönüm noktaları var. Nasıl ki Aksa Tufanı bir sene önce yedi Ekim iki bin yirmi üçte e, başlayan çatışma, işte birinci yılına doğru gidiyoruz. E, bir takım mitleri ortadan kaldırdıysa, İsrail'in yenilmezliği miti, İsrail'in çok güvenli olduğu miti, bunlar ortadan kalktı artık.
Hı hı.
İsrail'i e, çifte vatandaş olanlar e, terk ediyorlar. E, şimdi dün itibariyle yepyeni bir aşamaya ulaştık. Artık e, sadece benim kanaatıma göre belki teknik boyutlarıyla daha net açıklama yapılabilir. E, sadece e, çağrı cihazları ve telsizle önceden donanıma müdahale edilmek suretiyle yapılan bir patlatmayla sınırlı değil İsrail'in operasyonu. Benim anladığım kadarıyla çip olan elektronik tüm araçlara bir şekilde yazılımla müdahale edilebiliyor. Yani bu noktadan itibaren, çünkü böyle patlayan telefonlar olduğuna ilişkin e, görüntüler, haberler de çıktı. E, sonra diyelim ki işte donanımlara, e, buradaki telsizlere, çağrı cihazlarına daha önceden paravan şirketlerle patlayıcı yerleştirildi. Bunu kabul edelim. Peki e, ısıtıcı panele yahut da işte elektronik eşyalara yönelik yazılım yoluyla yapılan saldırılara nasıl yorumlamak lazım? Yani yepyeni bir e, çatışmanın e, safhasındayız. Bu sadece Filistin ile İsrail arasında, Filistin, İsrail ile Lübnan arasındaki çatışmayla sınırlı kalmayacak. E, tamamen konsepti değiştiren e, bir durum söz konusu dün itibariyle.
Hı hı.
E, bunun e, net olarak henüz daha ortaya çıkmadığı kanaatindeyim. Yani İsrail'in perdeleme yaptığını düşünüyorum. Yani işte paravan şirket kanalıyla oralara e, donanıma e, patlayıcı madde <coughs> yerleştirildi.
Hı hı.
Bunu, bu, bu izahı İsrail kabul ettirmeye çalışıyor ama e, galiba e, teknik bakımdan yazılıma müdahale söz konusu. Şimdi bu açıdan baktığımızda yaklaşık iki sene önce Beyrut Hava Beyrut e, limanındaki büyük saldırıda acaba yani bunun benzeri bir olaydan mı kaynaklandı?
Hı.
Hmm. Yahut da on dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte e, Azerbaycan'ı ziyaret eden İran Cumhurbaşkanı'nın helikopteri esrarengiz bir şekilde e, düştü, ya patlatıldığı söylendi.
Hı.
Fakat İran makamları bunu işte teknik eksikliklere, hava şartlarına falan bağladılar. Acaba şimdi bugünden e, bu imkanlara, yazılıma müdahale imkanına baktığımızda e, burada da
Bu arada hocam burada bir hatırlatma daha yapmak isterim. Biliyorsunuz e, biz Microsoft'un e, o bir ara e, hani kapandı, bütün havalimanlarında sistemler durdu. Bir Çamutoğlu daha iyi bilir, Sayın Çamutoğlu, ona da sorarız bu sorunu ama e, bütün sistemler durdu bat, dünya genelinde, batı genelinde. Acaba o da bunun bir denemesi miydi, bir ayak izleri miydi, ayak sesleri miydi gibi soru işaretleri de akla gelmiyor değil.
ya muhtemel, çünkü burada şimdi çatışmanın, savaşın yepyeni bir aşamasıyla karşı karşıyayız ve başka coğrafyaları da etkileyecek. Ee, Şimdi cep telefonu yahut da elektronik araç, elektronik e, bağlantılısı olan tüm araçlar bundan negatif etkileniyor. Mesela diyelim ki kompütürler, diyelim ki işte arabalar, değil mi? Onların da elektronik donanımları var. Eğer müdahale etme imkanı varsa, yazılıma müdahale etme imkanı varsa bambaşka bir dünya ile karşı karşıyayız.
Hı hı.
Yani e, burada tabii ki İsrail'in tek başına olduğunu düşünmemek lazım. İsrail e, kökenli batıdaki şirketler bu işin neresinde? Bu zamanla vuzuğa kavuşacak.
Hı hı. Peki şimdi haliyle bu konular çok önemli. Biz aslında e, Sayın Ülger hep olayların sonucunu konuşuyoruz. İşte patlama oldu, neden oldu, ne zaman oldu. Biz bunları konuşuyoruz ama öncesine baktığımız zaman öncesinde konuşmak gerekiyor. Belki de e, Orta Doğu'da e, belli ki bazı e, dengeler değiştirilmeye çalışılıyor bu noktada. E, ama bunun e, en önemli ayaklarından biri de Türkiye. Şöyle ki e, Türkiye bu acaba ateş sıçrar mı? Acaba bu İsrail'in Lübnan'a yaptığı olay yarın bir gün neden bizim başımıza gelmesin? Yani İsrail'e karşı karşıya kaldığımızda bizim de başımıza gelebilir mi? Sonuçta parayla verdiğiniz bir, parayla aldığınız bir sistem sizi öldürüyor. E, bu korkutucu değil mi bu anlamda?
Ee, şimdi yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlayan çatışmaların hangi aşamasındayız? Tünelin ucunda bir ışık var mı? Bir işte ateşkes, uzlaşı, Orta Doğu Barış Konferansı, Gazze'den geri çekilme, yani bu, bunlar belirsizliğini koruyor.
Hı hı.
Taraflar uzlaşı sağlamışlardı. Netanyahu yeni şartlar ileri sürerek e, Gazze'de ateşkesin önünü kesti. Daha doğrusu iktidarını korumak için e, şu an itibariyle bir uzlaşıyı mümkün olduğu kadar ertelemeye çalışıyor. Savaşı yaymak için girişimlerde bulundu.
Hı hı.
İki üç defa, hatta işte dünkü olayda İran Büyükelçisi'nin gözlerini kaybetmesini de sayarsanız üç defa İran e, tahrik edildi.
Hı hı.
İran'ı bu çatışmanın içine çekme girişimleri oldu. Ee, işte Lübnan'da büyük bir tehdit var. İsrail, e, İsrail'in kuzeyindeki e, yerleşimciler e, oradan iç tarafa geldiler. Hizbullah'ın saldırısından dolayı. Şimdi bu argümanla bir acaba e, böyle topyekün bir saldırı tertiplemeyi mi kurguluyor?
Hı hı.
Bundan da çok emin değiliz. Çünkü yani bunu yaklaşık birkaç aydır söylüyor ama fiiliyatta İsrail'in, İsrail'in şey, Lübnan'ın bir kısmını ya da tamamını işgal ederek ulaşabileceği bir hedef yok.
Hı hı.
Zaten oraları uzunca bir süre işgal ve kontrol altında e, tuttu. E, anladığım kadarıyla e, İsrail kanalıyla işte bölgede bir yeniden yapılanma, bir dizayn oldu bittilerle e, yeni haritaların ortaya çıkması kabul ettirilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Perde gerisinde stratejik aklın e, A B D olduğu çok açık. E, burada şu noktayı da söylemem lazım. E, bu çatışma yayılır mı, bize kadar uzanır mı?
Peki.
Yani teorik olarak var ama pratiğe baktığımızda e, İsrail'in Lübnan dahil, e, işte Suriye'nin diyelim ki Golan Tepelerine yakın bölgelerini, işte diyelim ki e, Ürdün'ü, herhangi bir toprak parçasını işgal edip uzun süre elinde tutma imkanı yok.
Peki.
Yani nüfusu buna yeterli değil. E, dokuz milyon nüfusu var İsrail'in, iki milyonu Araplardan oluşuyor. Son bir yılda beş yüz bin kişi ülkeyi terk etti.
E, ve bu koşullarda kara harekatı yaparak bir bölgeyi uzunca süre kontrol altına alma, fethetme falan bu tip hayaller olabilir. Fakat e, pratikte bunları yapacak ulusal e, güç unsurları bakımından İsrail sorunlu. A B D'nin teknolojik, lojistik, askeri, diplomatik desteği de bir yere kadar.
Peki.
E, ben e, Türkiye'ye kadar uzanacağı kanaatinde değilim yani bu çatışmanın.
Peki hocam, tekrar döneceğim size. Şimdi Sayın Çahmıtoğlu'nu beklettim biraz, hemen ona dönmek isterim. Ee, Ersin Bey, size şu konuyu sormak istiyoruz. Aslında hepimizin merak ettiği konu. Şimdi e, şu anda stüdyodayım ve baktığım zaman bir sürü alet var ve hepsi de internete bağlı. İşte te- telefonumdan tutun da bilgisayarıma kadar. Şimdi bunları değerlendirdiğimizde ilk gün dedi ki pager, ya bu pagerlar herkeste yok ki, sadece işte Lübnan, Hizbullah da var. Zaten doksanlarda bunun üretimi de durmuş dedik. Hadi kendimizi o konuda biraz böyle rahatlattık. Ama ikinci günkü saldırıya bakıyoruz. Ee, saldırı bir boyut üste çıktı. Telsizler ve telsizler şu anda pek çok noktada kullanılıyor. Özellikle Türkiye'deki hastanelere baktığımız zaman. E, yarın da şimdi telefonun patlamayacağını kim garantisini verebilecek? Yani E, baktığınız zaman bu siber saldırı, dijital saldırı nereye doğru gidiyor? Korkmalı mıyız?
Evet, Oya Hanım, öncelikle e, tabii ki bu endişeler, bu e, düşünceler e, aslında bu saldırının psikolojik bir etkisi oldu toplumda. Yani hem ülkemiz için hem e, dünyada birçok yerdeki e, vatandaşlar, insanlar için bu patlamanın psikolojik etkisi de bu oldu. Yani cep telefonlarımız patlar mı?
Hı hı.
E, tabii ki farklı bir teknoloji, farklı bir e, sistemden bahsediyoruz, onu baştan söyleyelim. Şimdi sizin de baştan söylediğiniz gibi e, ilk patlamada hedef alınan cihazlar e, bizim R X dediğimiz telsizcilikte sadece e, alıcı özelliği olan cihazlar. Yani bunlar mesaj alırlar, mesaj göndermezler. Dolayısıyla bunlara müdahale bir radyo frekans üzerinden olabilir. E, bu zaten olayın ilk saatlerinde e, biz de bu şekilde yorumlamıştık. Yani mutlaka bir patlayıcı olması gerekiyor içerisinde. Çünkü bunların içerisinde, bu cihazların içerisindeki e, kalem piller e, veya işte daha biraz daha üst düzeyde bataryalar olabilir. Ama bunlar da bu şekilde patlamazlar hiçbir zaman.
Hı.
Aynı şekilde bu cihazlara uzaktan müdahale bir siber yöntemle olması çok mümkün görünmüyor. İmkansız değil tabii ki ama mümkün görünmüyor. Çünkü farklı bir yapısı var. Ee, belki ilk aşamada, hatta o zamanlar şunu da söylemiştik. Ee, Mossad veya e, İsrail Askeri İstihbaratı'ndaki sekiz bin iki yüz bu ürünlere üretim aşamasında veya tedarik aşamasında bir sızma gerçekleştirmiş olmalı ki e, doğrudan donanım seviyesinde mikro denetleyicilere bir müdahalede bulunabilsin. E, bunlar mümkün, böyle bir şey olabilmesi mümkün ama e, Çıkan sonuçta bakıyoruz ki aslında e, basit bir radyo e, frekansla bu cihazları tetiklenebilir. Çünkü bu cihazlar güvenlik açığı çok fazla olan cihazlardı. Siz de bahsettiniz ya, eski cihazlar sonuçta.
Hı hı.
Güvenlik açıkları fazla ve e, pek çok konuda frekans üzerinden istismar edilebilirler. Yani onların irtibat kurduğu frekansa girebiliyorsunuz. Oraya e, mesaj e, o frekansta çalışan frekansta, yani hangi frekansta çalışıyor Hizbullah bunu biliyorsanız oraya e, siz mesaj gönderebiliyorsunuz. Ve eğer burada bir açık varsa belki bu açığı tetik, tetiklemiş oluyorsunuz ki.
Evet Sayın Çahmutoğlu, sanırım bir ufak bir sorun yaşandık. Peki e, hemen ama o zaman e, Sayın Ülger'e sormak isterim. E, hah, peki peki gelmiş sanırım Sayın Çahmutoğlu tekrar yayınımızda bizimle birlikte. Evet, lütfen devam ederseniz sevinirim.
Evet, e, yani bu cihazlar dediğim gibi işte bataryaya bir müdahale gerekiyor. İşte artık donanım seviyesinde veya nasıl bir e, eylem gerçekleşmişse sinyal üzerinden de genelde bu yapılır. E, batarya ısınır, batarya ısınınca patlayıcı tetiklenir ve patlama gerçekleşir.
Hı hı.
Ama diğer taraftan yani bu ikinci olaya baktığımızda burada çok daha farklı bir şey görüyoruz. Hatta sosyal medyada bunu çok gördük görsellerini. Parmak izi okuyucular, işte e, güneş enerjisi panelleri gibi e, bazı cihazların da bu e, olayda patladığını gördük. Yani işte binalar alev aldı ve e, işte bazı araçlar yine patladı. E, tabii ki bu araçların içerisinde telsiz cihazları olduğu düşünülüyor bu arada. Ama şimdi bu tür, bu tür telsizler, yani bu ikinci olaydaki telsizler biraz daha gelişmiş düzeyde ilk versiyona göre, ilk patlamadaki cihazlara göre. E, bunlarda tabii ki bir alıcı verici var. Ve bunların internet bağlantısı var mı yok mu çok iyi bilmiyoruz.
Hı hı.
Bunu belki teknik bir e, araştırmayla öğrenebiliriz. Çünkü bir internet bağlantısı varsa zaten bunların patlatılması çok daha kolay olur. E, ve bu ihtimaller arasında, yani bu konuştuğumuz senaryolar arasında şu da var.
Peki saldırıyı neden iki güne yaydılar? Bu arada son bir dakikam kalmış olabilir. Neden? Çünkü Ankara'dan Milli Savunma Bakanlığı'ndan önemli son dakika açıklaması gelecek. Bir dakika içerisinde toparlarsanız çok sevineceğim. Neden saldırı iki güne yayıldı?
Yani bu e, planlanmış bir şey olabilir, planlanmamış da olabilir. Neden planlanmış olabilir? Biliyorsunuz bir e, cenaze vardı, bir merasim vardı.
Hı hı.
Hepsinin, bütün Hizbullah e, üyelerinin toplandığı bir e, durum vardı. Yani böyle çok daha büyük etkisi olan bir patlama gerçekleştirmiş olabilir. Veyahut e, hedef alınan cihazlar belki biraz daha incelendiğinde aslında neyin beklendiğini çok daha iyi orada anlayabiliriz. Çünkü dediğiniz gibi bunların hepsi aynı anda da infilak edebilirdi ama etmedi.
Hı hı.
Dolayısıyla e, belki ilerleyen zamanlarda teknik verilere ulaşabilirsek o zaman bu soruları da cevaplayabiliriz.
Peki. Peki çok teşekkür ediyorum.